Gayrimenkul sertifikası için geri sayım başladı efendim. Bu yöntemle birlikte peşinatsız, faiz ve taksit yükü olmadan ev sahibi olunabilecek. Milyonlarca kiracıyı ilgilendiren talep toplamaysa 4-8 Ağustos tarihlerinde yapılacak.
Küçük hissedarların, yani küçük para sahibi olan kişilerin de daire sahibi ya da dairelerden hisse sahibi olacağı bir model diyebiliriz.
Gayrimenkulde yeni dönem müjdesi geldi. Faizsiz ve peşinatsız şekilde gayrimenkul yatırımları yapmayı sağlayacak sertifika için artık gün sayılıyor.
Burada sertifika biriktirerek daire sahibi olunabiliyor.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı geçtiğimiz günlerde milyonlarca kişi ilgilendiren gayrimenkul sertifikasını müjdelemişti. Proje ilk olarak emlak konut güvencesiyle İstanbul Başakşehir'de hayata geçecek.
Projeye dahil olmak için şu anda bir sertifika bedeli 7 lira 59 kuruş. İşte 1+1 daire almak isteyenlerin ise tam olarak 631.516 adet sertifika biriktirmesi gerekiyor. Ancak bu sertifikaları tek başınıza biriktiremeyecekseniz dahi arkadaşlarınızla birlikte projeye girmeniz mümkün.
Diyelim siz işte 10.000 adet sertifika topladınız. Başka bir kişi, bir arkadaşınız olur. Bununla beraber sertifikalarınızı birleştirip müşterek hisseli tapuyu sahip olabiliyorsunuz.
Dört gözle beklenen projenin talep toplama tarihleri de açıklandı.
4 Ağustos ve 8 Ağustos tarihleri arasında Borsa İstanbul'da talep toplama başlayacak. Burada hissedarlar bir üye kayıt formu ile beraber hisse alıp satım yapabilirler.
Projenin avantajları da oldukça fazla. Özellikle değer artışı konusunda zaman geçtikçe rayiç bedeli artacağı için pay alma olasılığınız da yükseliyor. Onun yanı sıra borsada alım satım imkanınız sertifikanız olduğu sürece devam ediyor. Küçük paylarınız büyük paylara dönüşebiliyor. Çünkü o süreçte büyük payı olan arkadaşlarınızla birlikte aslında hep o çemberin içinde kalmaya devam ediyorsunuz. Ve son olarak hem yenilikçi hem de kademeli alım fırsatı sunmasıyla da aslında oldukça kolaylık sağlayan bir model olarak karşımıza çıkıyor.
Aslında bu damlaya damlaya ev olur mantığıyla küçük yatırımların büyük yatırımlara dönüşmesi.